Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM marketlere bu cuma gelecek aktüel ürünlere bakalım arkadaşlar. İlk sırada çok amaçlı bıçaklık organizer var. Üçlü görseldeki ürün. Fiyatı da kırk dört elli. Mısır patlatma tavaları gelecek. Adet fiyatı yirmi dokuz elli. Flamlı eşarplar var. Farklı renkleri var. yüz santim ürünler yirmi dokuz elli. Nakışlı peluş terlikler de olacak. otuz yedi otuz dokuz numara aralığında otuz dokuz elli. Paşabahçe'den kalp desenli ürünler gelecek. sekiz parça çay takımı var. dört kişilik görseldeki ürün yüz dokuz lira. Paşabahçe'den kalp desenli ürünler de su bardakta olacak. Üçlü olarak satılacak kırk dokuz lira. Yuvarlak saklama kabı çeşitleri var farklı renklerde. iki bin üç yüz mililitrelik on beş lira. bin beş yüz mililitrelik saklama kapları da on dört elli. Paşabahçe'den dörtlü kırmızı pasta tabağı olacak on dokuz santim ürünler dörtlü olarak yüz dokuz lira. Bambu sunum tabakları da gelecek. Kalp modelli ürünler yirmi yedi santim, fiyatları altmış yedi elli. Paşabahçe'den kalp desenli ayaklı meşrubat bardağı da var. Bu da ikili olarak satılacak. Fiyatı da altmış beş lira. Yine Paşabahçe'den kalp desenli kapaklı sürahiler var. Adet fiyatı elli yedi elli. Chefs'ten karnıyarık tenceresi yanmaz yapışmaz bir ürün, cam kapaklı yirmi altı santim. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira. Çemberli badye çeşitleri gelecek dört buçuk litre kapasiteli ürünler, adet fiyatı on üç elli. Peçetelik de olacak görseldeki ürün plastik, fiyatı da on yedi elli. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası çeşitleri var. beş litre kapasiteli ürünler on dokuz elli. Kalp desenli standlı porselen kupa seti olacak. dört tane porselen kupa, bir tane de stand yüz seksen dokuz lira. Yine Paşabahçe'den kalp desenli ürünlerde tabaklı kahve kupası var arkadaşlar. Görseldeki ürün iki parça, fiyatı da elli dokuz elli. Çim saçlı gözlüklü saksı çeşitleri var. Farklı renkleri de var. Adet fiyatı yirmi dokuz elli. Letoon marka kışlık ayakkabılar erkekler için gelecek. kırk iki kırk üç numaralarda olacak. iki yüz on dokuz lira. Abdullah Efendi marka sütlü Türk kahvesi makinesi de gelecek ürünler arasında. dört yıl garantisi var. altı yüz doksan dokuz lira. Saplı faraşlı fırça çeşitleri var. otuz iki elli. Termos bardak çeşitleri olacak. dört yüz mililitrelik sızdırmaz kapaklı ürünler yüz otuz dokuz lira. Heyfer'den saç kurutma makineleri de olacak. iki yıl garantili ürünler iki bin iki yüz watt gücündeler. iki yüz yirmi dokuz lira. Tablet mop temizlik seti var. Görseldeki takım doksan dokuz lira. Kepçe kaşık altlıkları da olacak arkadaşlar dokuz elli. Ölçülü narenciye sıkacağı gelecek. Görseldeki siyahlı ürün fiyatı da otuz iki elli.
Tek fiyat mutfak ürünleri var. Ne alırsan dokuz elli. Buzdolabı organizeri dik sepet tamamı şeffaf, görseldeki ürün yirmi dokuz elli. Buzdolabı organizerlerinde şeffaf sepetler de var yatay, fiyatları otuz dokuz elli. Paşabahçe'den mezze tabak ikili olarak satılacak, fiyatı da yirmi yedi elli. Fakir Closy filtre kahve makinesi var. altı yüz watt gücünde iki yıl garantili porselen bardaklı ürün. Fiyatı da dört yüz elli dokuz lira. Dolap içi raflar olacak yirmi santime kırk beş santim otuz iki elli. Timberland markasından kol saatleri de olacak erkekler için iki yıl garantili ürünler yedi yüz lira. Kalp desenli çift kişilik nevresim seti var. iki yastık kılıfı bir de nevresimden oluşuyor. Fiyatı da iki yüz altmış dokuz lira. Yastık kılıfları var. Yine kalp desenli ürünler ikili olarak satılacak kırk beş lira. Kadınlar için kalpli pijama takımları kırmızı ya da pembe renk seçenekleriyle medium ve large bedenlerde gelecek. Takım fiyatı yüz doksan dokuz lira. Erkeklere kışlık oduncu gömlek çeşitleri medium'dan X large bedene kadar var yüz otuz beş lira. Yarım fermuarlı sweatshirtler de gelecek erkekler için medium ve large bedenlerde, görseldeki ürün yüz seksen dokuz lira. Kırlent kılıfı çeşitleri var. Parlak ürünler, farklı renkleri var. kırk santime kırk santim, fiyatı da otuz dokuz elli. Yedili balon standı gelecek. Balonlar dahil değil görseldeki ürün. Fiyatı da yirmi dokuz elli. Pastel balon da olacak. Beşli olarak satılacak. Fiyatı da sekiz lira. Askılı kapitone laptop çantaları var. İç bölmeli ürünler, görseldeki modeller, renk seçenekleri var. seksen dokuz lira. Minder üstünde uyuyan kedi olacak. Dekoratif bir ürün. Fiyatı doksan dokuz lira. Kol saati ve bileklik seti çeşitleri geliyor. Görseldeki seçenekler iki parça kadınlar için geliyor. yüz yirmi dokuz lira. yüzde yüz pamuklu çift kişilik lastikli çarşaflar olacak. Farklı renk seçenekleri var. doksan dokuz lira. Desenli soft battaniye çeşitleri gelecek arkadaşlar. Farklı desenleri var. Çift kişilik olanlar iki yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik soft battaniyeler de olacak iki yüz otuz dokuz lira. Kablolu kulaklık çeşitleri de var. Çantalı ürünler, figürlü ürünler iki yıl garantili. Markası belirtilmemiş. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Döner başlıklı diş fırçası olacak arkadaşlar. Yanında ikinci kişi kullanımı için ekstra farklı renkte başlığı varmış. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Gün batımı dekoratif lamba çeşitleri var. iki yıl garantili elli dokuz lira. Polo Smart'tan akıllı saatler gelecek. Yine iki yıl garantili ürünler yüz elli dokuz lira. Konuşan defne bebek var. altmış santim ürün iki yüz lira. Parmak kuklalar beşli paket kırk dört elli. Peluş hayvancık oyun arkadaşım otuz dokuz elli. Meyveli gitarlar kırk dört elli. Eğlenceli kafalar kutu oyunu otuz dokuz elli. Saklama kutulu blok oyuncaklar gelecek yüz yirmi dokuz lira. Karma oyuncak çeşitleri otuz beş lira. Kardan adam balon seti var yirmi yedi elli.
Oyuncak yemek seti çeşitleri elli dokuz lira. Sevimli oyuncak lokomotif yetmiş dokuz lira. Garaj yol seti gelecek on dokuz parça doksan dokuz lira. Ahşap bultak puzzle'lar var otuz iki elli. Mesaj veren masallar altı elli. Çıkartmalı boya ve eğlen kitapları var on yedi elli. Bim bu cuma bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.